Son zamanlarda bir artış var mı? Yani hani hep soruyoruz aşılar vesaire sebep oldu mu?
Var. Var. Kesin var. Aşıyla ilgisi yok.
İlgisi yok.
Aşı ilgisi yok. Aşıyla ilgili söyleyenlere en güzel cevabı geçtiğimiz günlerde yeni bir araştırma verdi. Çok güzel bir cevap verdi.
Hı hı.
Örneğin zona aşısı yapanlarda görüldü ki zona aşısı yapanlarla yapmayanlar arasında Alzheimer yakalanma açısından %30 fark var. Zona aşısı olanlarda Alzheimer %30 daha düşük bir ihtimal haline geliyor. Yani aşıların, özellikle virüs aşılarının ömrü uzattığını biliyoruz. Yani grip aşısı olan ve olmayan 500 tane insanı karşılaştır 70 yaş üzerinde. Grip aşısı olan grupta kalp krizi ihtimali düşüyor. Bu hikaye. Aşı karşıtlarının şarlatanlığından başka bir şey değil. Ve nefretle burada bir daha onları kınıyorum. Çünkü yeniden kızamığı gündeme soktular ve yeniden kızamık ölümlerinin artmasına sebep oldular. Menenjit ölümlerinin artmasına sebep oldular. Niye erken yaşta kalp krizi devreye girdi hocam? Çünkü kötü yaşamaya başladı gençler. Gençler obez. Gençlerde insülin direnci patladı. Ülkeler, bizim ülkemize dahil, insülin direncine yol açan beslenme sanayinin yani kötü reklamlarıyla mücadele etmiyorlar. En hızlı kalp krizi davetçisi paketli gıda. Paketli gıdaların içinde kalp krizini en hızlı davet eden içine şeker, un ve yağ, özellikle palm yağı eklenenler. En kötü palm yağı, şeker, un eklenmiş paketli gıdanın ölümcül kalp krizi yapma veya kalp hastası yapma ihtimali onu gece 11'den 12'den sonra yemek. Bizim bir şekilde gençleri böyle beslememiz durumunda kalp krizlerinin bugün 45, yarın 35, yazın bir yere 20 sene sonra Osman Hoca demişti diyeceksiniz.
Evet.
Kötü besleniyor gençler. İki, gençler hareket etmiyor. Aktivite meselesini duvara astık, seyrediyoruz. Okullardaki jimnastik şeylerini, odalarını kapattık. Okul bahçelerini otomobil parkçılarına, valelere kiraya verdik. Okula para <laughs> girsin diye.
Evet.
Bu hayat, böyle bir hayat yok. Yani normalde benim çocukluğumda biz ilkokula giderdik. Sabahleyin yürüyerek giderdik. Hele ikinci dönem, yani üçüncü sınıftan sonra okuduğum okula biz 1,5 saatte yürüyerek gidiyorduk Cengiz Topel İlkokulu'na Anamur'da. Öğlenleyin evimize gider yemek yerdik, geri gelirdik yürüyerek. Sonra öğleden sonra dersimiz vardı. Sonra 3'ten sonra okul tatili olur, yürüyerek evimize giderdik. Böyle gençlerin kalp krizi geçirme ihtimali yok. Bu gençler sabahleyin saat 8'de, 7'de değil 6'da uyandırıyoruz. Sabahın köründe, karanlıkta kalplerini zora sokup dolmuşlara, minibüslere bindirip okul servisleriyle okula gönderiyoruz. Uyku ritimlerini bozuyoruz. Çocukların hepsi, ben sabahleyin muayenehaneme giderken görüyorum, okul servislerinde uyuyor garipler.
Evet. Maalesef.
Okuldaki yedikleri yemekler, okul kantinlerinde ekmek içi kızarmış patates satılıyor diye duydum. Bana kantinciler mesaj attılar, yapma etme hocam. Niye etmeyeyim?
Ekmek içi patates kızarmış yenir mi kardeşim? Yani mesele şudur, böyle kötü beslenen, böyle kötü yaşayan bir genç nesil 35'e de iner, yakında kalp krizi bekleyin.